Şimdi ben gerçekten çok garip bir şey fark ettim. Uygulamayı kapatınca arkadan sesi geliyordu. Şimdi ben bir tane YouTube'da bir kanal gördüm. Şöyle video çekmişti. Ben kötü bir karakter yaptım ve o bana saldırdı falan filan diyordu. Biz şimdi onu deneyeceğiz. Şimdi ben Bex'i, e, burada benimki hileli. Demeyin niye böyle her şeyin garip diye. Ben hileli derim. Hileli de olur mu bilmiyorum. Tüm saçlar var. Tüm her şey. Şöyle gözüküyor. Şöyle korkunç bir saç stili. Ee, şey yapacağım. İsmi neydi lan? Hani Joker'in garısı olacak var ya. Ay buna bak. İsmini unuttum ya. Neydi? Harley Quinn. Heh, Harley. Çünkü Harley de bayağı korkunç bir karakter. Bunu biliyorsunuz. Ama bunun saçın kısa olması lazım ya. Kısa saç bulamazsam kalsın. Bence şu an Harley'nin e, saçın önü nasıl lan? Şöyle falan bir alır. Buradan alacağım. Kısa olsun. Kısa. Yok mu lan? E, bu arada bulamadığım için başka bir karaktere başlayayım. E, kapıyı kapatayım. Çirkin korkunç. Anladınız siz. Çirkin korkunç yapacağım. Kimse anlamamıştır kesin. Hmm. Hmm. Uy. Iı. Çirkin korkunç arası dedik. E, bir dakika. Şurada ben güzel bir tane görmüştüm. Bence bunu alalım. Böyle saçın önünde kıvırık. Bu arada gülüyorum. <laughs> Kim aklından onu geçirdi ya? Ay buradaymış la hepsi. Tam tutturdu. Altı kırmızı. Erkek ya. Sade dedi. Erkek ya. Sade dedi. Sade. Ee, kahvenizi nasıl alırdınız? Sade. Erkek ya. Sade dedi ya.
One, two, three, four. Mm-mm-mm. Bu arada bunda renkleri seçemiyorsunuz. Siz, siz, siz olun. Hileli indirmeyin. Siz Aa, değiştirebiliyormuşum. Ben körüm herhalde. Beyaz yer yer gözüm gitti. Siyah. Sanki buradan bir şey olacaktım. Evet. Dünyanın üzücü şeyini yaptım bu arada. E, üzücü evet. İsteyenler indirebilir. Oy havlu havlu var. Çok güzel video çekilir hileli de. Bunu almak istiyorum. Bir şey olmaz ya, desenini kapatırız. Arkadaşlar. Herkesin aklına gelen şeyi biliyorum. Tabii ki de orayı kan yapacağım. Hayır, onun rengi değişiyormuş. Neyse. Böyle kalsın, tatlı oldu. Amina ama gasolina. Bayana gasolina ya bayana gasolina. Bu ne? Etek. Mükemmel etekler var. Ben buraya girmeyeyim daha. Are you okay? Okay, okay. Bekan the can lap lap. Uh, with me the kahru. Okay, okay. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Are you okay? Okay, okay. Bekan the can lap lap. Uh, with me the kahru. Oha, çok iyi yaptım ha. Okay, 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 okay. Are you okay? Okay, okay. Bekan the can lap lap. Uh, with me the kahru. Okay, okay, <gasps> okay, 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 okay. <gasps> Ben öldüm. Hepsi çok güzel. Ya şimdi bunu tatlı yapmayayım da ne yapayım? Ölüyorum ben. Ben bir daha bu oyuna girmeyeceğim. Ölüyorum çünkü. Pembe yapacağım, ne olur yalvarırım. Pembe yapacağım. Pembe yapacağım, pembe yapacağım. Sarı yapacağım, kırmızı yapacağım. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bazıları küfür ediyor olabilir. Lütfen küfür etmeyin arkadaşlar. Yorumlar küfür dolu, yemin ediyorum ya.
Aşağıda çocukların sesi geliyor. <laughs> Biri dedi ki Beritan bana söyle ne yapıyor. Beritan dedim mi? Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını ya ver. Korkunç cat yazacağım. Açılsın! Açılmıyor. Hadi. Uf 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 uf. Aynamış damagasho zo. Hmm. Zo ne ya? Neyse zo. Zeki, ade, muşa, kuye, zro, bana, nori, tita, tuma, çıkı, çuka. Şimdi stüdyoya gireceğim. Kalem. Stüdyoda ölebilirim. Şu an arkadaşlar gözümü kapatsam gidiyorum. Bakar mısınız? Yani yok değil. Ee, bu değildi lan. Bu orada niye stüdyoya koyuyorsun? Ya, yanlış tutuyorum. Aa bu, bu arada erkekmiş bu arada. Şimdi stüdyoya koyacağım. Şimdi ablacığımız çıkıyordu. Bekliyordu. Bir dakika lan. Kamerayı düzelteyim de. Arkadaşlar şimdi gireyim dedim birkaç e, zaten bir dakika bekledik, girelim. Mod. Açılsana. Bir dakika. Ne? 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 O oho. Oha arkadaşlar gerçekmiş. Ben niye stüdyoda bekledim ki? Bak ölmüş çocuk cihaz. Ben çocuğu nereden almıştım ya? Buradan almıştım. Tövbe estağfurullah. Senin tö tövbe. Ne, ne oluyor lan? Şu an şoka girdim. Keşke yanımda kuzenlerim olsaydı. Onlar bana yan bir şey diyeceğim, nerede? Bu kız deli herhalde. Arkadaşlar ben bir daha çıkmaya korkuyorum. Stüdyoyu da düzenleyelim. Çıkar şunu çıkar. Oha. Arkadaşlar inanmıyorum. Çıkacağım. Nasıl çıkılıyor? Ha. Direkt oyundan çıkacağım. Baya baya korktum. Stresim alması için stres oyununa falan girerim. Şimdi e, video çıktım ben, tövbe. Oha dokuz dakika olmuş. Ben korkuyorum. Birkaç dakika daha bekleyeceğim şöyle. Videoyu kapatayım. Bakın hatta size de göstereyim şurada. Videoyu kapatacağım.
Arkadaşlar tüm oyunlarımı teker teker denedim. Böyle öyle bir video çektim. O videoyu da şimdi atarım. Tövbe estağfurullah. Şimdi gireceğim. Tüm oyunlarımı göstereyim. Gacha Life'ı göstermem. Neden? Çünkü korkuyorum. Gogi. Aa, bir şey olmamış. Bok olmamış. Bir de bu ayı şu hemen şu polislerin annesi değil miydi ya? Bir dakika, sen niye ağlıyorsun? Bakayım şöyle. Oha bak, bozulmuş, yazılmıyor falan da. Arkadaşlar ben bence şimdi iki tane video yükleyeceğim bugün. Hani bugün çok zor bir gün olacak. Devamlı getirmeyeceğim. Silmeyeceğim de karakterleri, belki bu şekilde başka bir şey yaratabilirler. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.